Allah razı olsun, çok memnun kaldık. İyi oldu bizim için. Marketlerden alıyorduk. Her yönden istediğimizi bulamıyorduk. Burada taze taze alacağız.
Çok iyi oldu burası. Bize çok yakın. Herkese teşekkürler.
Buraya gelmesini biz de sevindik. Yani bizim için de daha iyi oldu. Çünkü insanlarla daha iyi kaynaşacağız. Buradaki insanlara daha iyi hizmet yapmak için geldik.
Sabırsızlıkla pazarın açılmasını da bekliyorduk. Çok güzel bir noktayı açmışlar.
Burada pazar olması tabii ki. Yani marketlere girilmiyor zaten. Aşağı giriyorduk, girmek için giremiyorsun.
Ben tezgahçılardan yanayım o konuda. Gerçekten sıkıntılıydı ama burası daha iyi. Baktığım kadarıyla yüzleri gülüyor. Hayırlı işler diyelim.